Woody. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte solucan topluyoruz yine.
Hello.
Ama burada zor.
Ama bu 2.
Bu kişi Uras.
Bu 2.
Yani Uras oyunla solucan bulduk ve gezdik. Videosundan hatırlayacağınız üzere.
Bu solucan bulduk 2.
Uras.
Solucan bulduk 2. İki tane sizden önce bulmuştuk zaten.
Evet. Evet, o zaman yağmur yağıyordu. Ve kaydı başlattığımda telefon nasıl geliyordu?
Sikildi.
Şimdi de başlattım.
Şimdi başla.
Kızmayın lütfen, linç atmayın abi. Os bunu
Götümüzü sikil.
bir taraf birinin bir tarafını kokarım.
Oo, şey yapmak için. Kullanan. <gasps> Oh my god.
Ne oldu?
Yenilir mi lan onunla?
Nasıl yani?
Arkadaşlar bu ne lan? Bu ne? Göt gibi bir şey.
Evet arkadaşlar, şu anda aramaya başlıyoruz.
Oh my god.
Şuraya sakın girmeyin, yılan çıkıyor.
Yo, çıkmıyor.
Çıkabilir.
Evet. Çıkabilir, çıkmıyor da yo dedi. Çıkıyor da yo dedim. Çıkabilir de tamam dedim.
Arkadaşlar bu sizce çok ağır değil mi? Yo, hiç ağır değil. Ama sağ elle kaldırdığımda hiç ağır değil.
İyi bir. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Gelin bir. Burada önceden çocuk çiçeği vardı. Tam da şurada. Çiçeği vardı. Önce oraya bakacağım ama yoktu. Neden? Çünkü buncan.
Arkadaşlar gelin yukarı çıkalım. Allah, telefon kırıldı.
<laughs> Ya.
Allah.
Sonra ben. Bir. Arkadaşlar.
Aa, bunun içinde bir şey var mıdır?
Yo.
Bence vardır.
Sonra.
Hemen flash açalım. Ana, bir şey var galiba.
Ne?
Bak bu.
<laughs>
Arkadaşlar bunu gösterdim. Nah çektim.
Arkadaşlar siz olsanız, siz solucan olsanız nerede yaşardınız? Hey. Rüzgar yağıyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte buraya atlıyorum.
Bana bakın. Bana bakın arkadaşlar. Bak şimdi şuraya iyi bak.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu yok ediyoruz.
Oo. Arkadaşlar yerinden sök.
İşte bu adam bu kadar kilolu bir insan. Şaka, şaka.
Gel buraya.
Aa!
Gel buraya.
Aa!
Gel buraya.
Aa, şaka yaptım.
Gel buraya.
Aa! Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın burada en son ilk sonucunu tam şurada bulduk.
Arkadaşlar bak. Burada çıkmıştı.
Tabii Uras da bunu yılan zannetti.
Ben fark ettim. Ama sonradan bir baktım göt. <laughs>
Ondan sonra bir tane de şuralarda bir yerde bulduk. Ne oldu?
Gel daha var mı diye bakılmış.
Ben seni izliyorum. Ama götün gözüküyor.
Ama gelsene.
Evet arkadaşlar, şu anda orası görüyorsunuz ve hava ve bu.
Gelsene, alsana, gelsene. Bunun kabuğu. Ya gelsene.
Arkadaşlar ben buna biniyorum.
Onlar var evet. Bir bok yapamayacağım.
Yani Allah.
Biliyordum öyle olacak.
Kırıldı. Bacağım kırıldı. Arkadaşlar kim bunu götüne sokmak ister? Allah uçtu. Has bizi öldürecekler.
Ya sen niye hep bu gözlerini what the hell diyorsun?
Evet açtım arkadaşlar. Devam ediyor. Lan! Bok buldum.
Ne?
Bak bok.
<laughs> Ya, çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu videonun sonu daha bu kadar değildi. Çünkü video devam ediyor. Hatta hatırlıyorsanız birinci bölümde bir tane merdiven vardı.
O merdiven burada yok ama bu var.
Ama onu getirip ta şuraya çıkabiliriz.
Arkadaşlar gelin size. Gelin size örümcek yuvası göstereyim.
Tam buraya çıkabiliriz.
Gelin size örümcek yuvası. Tam burası.
Look at your ass bro.
Tam burası.
Bura. Hemen blink flashback. Ding.
Bak orada, bak bak. Bak alta çek, alta çek. Orada piç.
Görüyor musunuz?
Örümcek yuvası. Hep onlar da akrep falan görüyor. Altıma bir çektim.
Ben de tarantula gördüm.
Nerede?
Hiçbir yerde. Ama bizim eve gelmişti.
Nasıl? Böyle mi?
Arkadaşlar.
Ya solucanları tutuyoruz da bir tane bile bulamadık.
Nefret ediyorum bu evde.
Video çöp oldu.
Harbiden ama en azından etrafı görmüş oldunuz. İyi son.
Bye.
İyi son. Değil mi?
Yo boxo.
Bunlar ölmüş.
Yo. <laughs> Hadi öptüm beni.
Ali yaşıyor mu?
Öptüm beni. Bye bye.
Merhaba.
Düşüye toyayım düşmüş.
Evet, looking ass bro.
De.
Hemen çekiyorum. Çekemiyorum.
Filak bilaşme.
Hemen. Arkadaşlar dur Uras onu göstersene bir. Blink flashback.
Ana.
Arkadaşlar gelin bunlara bakalım diyor Uras.
Lan.
Kaydı durdurmuştum.
Lan. Diğeri nerede? Burada. İşte. <laughs> Bırak flashback.
Nereye gittiniz lan? Bakın şimdi. Elime gelecek.
Benim elime geliyor arkadaşlar.
Arasından geliyor.
Bakın. Benim elime bakın. Flash flashback. Gel lan. Tipsiz göt.
Gel gel.
Sen onu tutabilecek misin ki? Ben yıllarca tuttum. Bak.
Tuttum.
Black flashback.
Black değil. Blink flashback. Dın.
Lan bu niye çıkıyor? Rüzgar gel bakayım çıkabilecek. Koyuldu.
Bakın arkadaşlar çıkabilecek mi? Hemen çekiyorum.
Çıkarılacak.
Bir de flash patlatalım.
Flashback, flashback. Arkadaşlar 2 dakika sonra çıkacak. 100 bin, 100 bin kere eminim. Bunu da flag flashback diyor.
Flashback attım.
Çıktılar.
Uy çıktı la.
Yatırladım. Yatırladım. Arkadaşlar bakın. 2 tane bok elimde.
Bakalım.
Ne yapalım bunu elimde.
Bilmiyorum. Eminim yok ki. Beyler çok garip bir şey buldum. Ya siktir git aman.
Ne buldun? Ne buldun? Bok.
Yaprak.
Yarra.
Elime versene. İki tanesini değil, bir tanesini.
Bak biraz. <laughs> Diğeri de geliyor kanka.
Diğeri de geliyor.
<laughs> Flag flashback.
Diğeri de geliyor. Blink flashbang.
Din din din. İkisini de koydum flag flash. Din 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 din. Arkadaşlar size bir şey tavsiye edeceğim. Şimdi bu yaşı hareket edilebilen boku. Bu yaşı da kafaşı.
Dur çekmiyorum ki, tekrar göster.
İki yerden nasıl da hareket edebiliyor? Bunu öğrenmek ister misiniz? Flag flashback. Lan çıkıyor. Ay.
Bir dakika dur, bir dakika çıkmasına izin verelim bakalım ne olacak.
Düşecek. Dur şunu koyayım. Flag flash. Dün dün dün.
Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Bu solucanlar çok kötü.
Flag flash. Yok. Çok bokta.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu solucanlar tavuk ve bokları yemek edebiliyor. Mesela bunun boku çok boktan olabilir.
<laughs> Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be. Hadi bunları aldık. 2 milyon tane ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük.
Gel.
Hayır. Arkadaşlar bakın bu arada bunlar böyle. Hayatın niye bize gösteriyorsun diye soracaksın. Hayatında ilk defa soracağın görebilirsin. Yani bu...
Hayatımda ilk defa rüzgar gibi bir göster.
Hayır. Hayır düştü.
<laughs> Öldüler.
Aa ölmedi bu. Hala hayatta. Bak hala yaşıyor.
Black flash be. Gel telefonun üstüne koyalım.
Dur gel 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 gel. Flashback atalım.
Gel telefonun üstüne koyalım.
Hayır.
<laughs> Hadi.
Dur bir dakika.
Black flash.
Dur bir dakika üstüne koy flash atacağım.
Dur. Dadı seven her.
Arkadaşlar şu anda
Black flash.
tamam şu anda flash atacağım. Tamam canlandılar.
Versene telefonunu.
Tamam verdim.
<laughs> Black flash back.
Hayır kayma.
<laughs> Koydum.
Kayma lan kayma.
<laughs> Koydum.
Telefonun anasını sikeyim.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi gördünüz şu an.
Ağzına sıçayım senin gibi arkadaşının namını.
<laughs> Arkadaşlar.
Flashbang. Do. Gördünüz mü? Ha ha ha. Koş.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar şu anda Urasların oteline gidiyoruz.
Bye.
Zaten ama yürüyerek bir
Otel. Bu arada otelde daha çok var. Şahidim.
Evet.
Hadi bunları özgürlüğüne salalım.
Solucanlar yerinde mi?
Hadi bunları şuraya salalım.
Hadi bakın arkadaşlar.
Onları özgürlüğüne salıyorum.
Hadi. Arkadaşlar bakın tam şurada. Hepsi gitti. Yok oldu. Yok oldular.
Hepsini attım. Bir tanesi şunları bir yere uçtu.
Aha. Bakın arkadaşlar ben gördüm.
Bak. Rüzgar gel.
Bakın burada.
Lan Rüzgar gel.
Geliyorum.
Hadi koş. Flek flek flek.
Flash.
Flek flek flek.
Anne.
Şimdi
Arkadaşlar koşuyoruz. Çünkü
koş biraz be. Ben arkada kaldım. Beni bırakmayın.
sona kalmayan ve en önde olan çürük yumurta değil. Yani hiçbirimiz çürük yumurta olmayacağız.
Anne bakın. Çok tatlılar.
Evet.
Ama göklerinden bakıyorsun. Arkadaşlar bakın önde de var.
İşte gidiyoruz.
Götünden de çık.
Kardeş.
Şu yeri de göstersene, orası gölet.
Arkadaşım bakın. Arkadaşlar.
Gölet yaptık oraya. Öyle gölet yaptık.
Bakın hemen göstereyim.
Hemen bakın. Şurası.
Lan belki gidiyor ama.
Lan beni bekle. Gitmedim ki oraya.
Arkadaşlar oraya gitmeyeceğiz. Gitmemizi isteyen varsa göletin boynuna bakabilirsiniz. Bakın çok
Bakın göletin tam şurasına. Bakın.
görünmüyor bile taşan. Buraya kurbağa gelse bir yıl yaşar.
Harbiden.
Ve kurbağa getireceğim. <laughs>
Yuh ebesininki göreninki.
Ben büyüyünce kurbağa ve şey alacağım. Neydi? Siyah. Neydi? Kertenkele.
Tam gerdan gele.
Arkadaşlar iki keriz bizim otele gidiyoruz. Mal gibi.
Evet çünkü biz malız. Bunun gerçeğini kimse değiştirmiyor beta.
Lan gel. Bakalım.
Arkadaşlar bu videoya 50 like gelsin bir de
50 like.
bu videoya 50 like gelsin bir de hayır 50 like gelsin ve 150 abone olalım.
50 bin. Sonra 0.
Sonra cevap yapacağım.
150 çok az. <laughs>
150 değil 50.
Bir şey diyeceğim. O piti piti yap, hangisi çıkarsa oradan gidelim. İkisi de otele çıkıyor. Ben yapıyorum. O bir kedi varmış. Yüze kadar sayarmış.
Sağ.
Sıfırını atmış. Kalmış. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Evet.
Lan araba geliyor iki taraftan.
Tamam bekle orada. Bu biraz biraz. Tamam koş, buradan gelmiyorlar. Bak arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Hemen şuraya bakarsanız bir şey çıkacak.
Baktım. Bak kameraya öyle. Ha tamam arkadaşlar bakın.
O değil. Ver.
Bu mu?
Bak tut şunu. Arkadaşlar. Bakın oradakine. Orada ne var sizce? Örümcek. Bak buradan görünüyor Rüzgar.
Arkadaşlar bakın.
Orada örümcek var. Diş şeklinde örümcek.
Kocaman kocaman örümcek.
Evet bir de flashback. Onun daha devi de vardı. Ama onu kaldırdılar çocuk.
Bu gerçek mi bu arada?
Durdur video. Şey maket.
Bir dakika.
Arkadaşlar böyle de o maketi. <laughs> Size şoke yaptım şoke. Şimdi ileride park olacak. Parkta biz salyangoz toplamıştık. İkimiz değil ama. Ben kardeşlerimle. Kardeşlerim de bana özgü.
Yani Mira.
Salyangoz toplamaya alışıklar.
Bunu YouTube'a lütfen. YouTube lütfen burayı kes. Dediklerimi de şey yap lütfen. Duymasınlar benim el alemi.
Arkadaşlar görüyor musunuz şu duvarlığı?
Black flashback.
İşte buraya böyle güzel yerlere çöp atıyorlar.
Anne.
Araba geliyor. Halbuki yapabilirim.
Black flashback. Hadi gel.
Arkadaşlar eğer buradan geçecekseniz etrafı da göstereyim. Bakın etraf böyle. Eğer böyle bir yerden geçip sağınıza veya solunuza bakarsanız şöyle bir şey çıkacak. Bir dakika. Eğer tam bu gölü bulursanız tam şurasına bir tane taş bırakıyorum. İyi seyirler. Şimdi Uras'ın yanına ışınlanacağım. Ve arkadaşlar hemen şimdi geliyorum. Bakın geldim. Beyler salıncak işte böyle.
İçinde taş olması lazım. Taş taş.
Bakalım.
Yok.
Eğer diyelim buradan da bir tane geçiyorsanız.
Arkadaşlar gelin şunun altına bir bakın. <laughs> Bak, bakın diyorum başka bir. <laughs> Bak şuraya bak şuraya.
Beyler görüyor musunuz? Beyler ve bayanlar görüyor musunuz?
Dur ben çıkartayım.
Görmüyor musunuz?
Görüyorum.
Bak.
Arkadaşlar için. Gelin. <laughs> Bir de
Adamcığım cebinde rulo kat getirmiş ya.
çünkü aldık ya.
Evet ben malım. Bir de kazmayayım.
Hadi onu da getirelim. Onu da götürelim otelimize.
Evet.
Ve tavuklarımıza yem edelim.
Oha tavuklarınız mı var?
Evet, hem de kazlarımız da var.
Anladım.
Gösteririm Black Flashback. Tabii ki bu salyangozu getirmiyor.
Beyler bir şey buldum. Hadi yürü git.
Oh be.
Yolu biliyorsun değil mi?
Evet.
Ha. Arkadaşlar diyelim böyle geldiniz. Şöyle etrafı da göstereyim.
Arkadaşlar burada yılan çıkıyor burada.
Arkadaşlar bunu
Yılan çıkabilir mi oğlum?
tam şöyle gelip şuraya bıraktım.
Şuraya koy.
Bakın şöyle bir yer.
Gel.
Tam burada olacak.
Black Flashback.
Bu ne?
Odun mu?
Tamam. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Onları bularak bu yoruma atabilirsiniz.
Bana bakın lan.
Burası Ava.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Buradan bir kere kör yılan çıktı.
Düşünsene buradan da bir tane çıkıyormuş. Allah korusun.
Çıkar bu arada. Şurada falan ölüsünü buldum.
Allah korusun.
Ben babamla bir yere gittim. Gölün orada bir yerdeydi. Bir baktım.
Yani göl arkadaşlar, yani gölden bahsettiği şurası.
Tekne bu. Hadi.
Gölden bahsettiği burası.
Yok şey. Büyük.
Veya burası.
Hayır lan büyük o. Büyük tekne bırakıyordu.
Tamam o zaman burası göl.
Vinçle. Hayır vinçle tekne bırakıyordu.
Göl burası. Bir dakika la, bir şey yazıyor. Bir dakika beyler.
Suya
İhanetin telafisi olmaz. Gün gelir beni kırdığın yerden kırarlar.
iyi dostluğuna sırtı yere gelmez.
İyi dostu olanın sırtı yere gelmezsin.
Allah kuluna
Allah kulunu kardeşine muhtaç etmesin.
burada Semi yazıyor.
Gelmez Semih. Burada da bir şey yazıyor. Hemen sıra sıra okuyalım.
Arkadaşlar
Bana değer verenleri sevmekle meşgulüm. Sırtından vurana kızma, arkana dönen sensin, bakacağın yüze utanacağın söz söyleme.
konumuza dönelim. Sonra göle bir baktım kör yılan kafası.
Oh my god. Abi en büyük darbeyi sevdiklerinden yersin. Kadın
Bok.
parasızlıkla erkeği parayla deneyeceksin.
Denemeyi.
Arkadaşlar diyelim buraya geldiniz. Şöyle etrafı da göstereyim. Şöyle. Burada böyle bir şey var. Tam buraya bırakıyorum. Bulanlar yoruma baksın. Bulanlar yorumlara gelsin.
Ana flashback.
Burası Ava.
Burası hava. Buradan çıkış yok.
Yani küçücük bir yer.
Kasaba diyelim. Şile'yle bağlantılı olduğu için.
Bir de İstanbul.
Evet. <laughs> Şile, Ava İstanbul'a bağlı. İstanbul'da Şile'ye bağlı. Ya Ava Şile'ye bağlı. Şile de İstanbul'a bağlı.
Şöyle de İstanbul'a bağlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Biz annemlerden önce geldiğimiz için.
Evet arkadaşlar bu videonun sonu değil, hala devam ediyor.
O kaydı durdurun.
Durdurdum.
Tamam.
Arkadaşlar hemen otele geldim. Hemen geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle Villa Park Motel'e geldik.
Kapa. Kapa. Hadi bay. Biz arka tarafa geçip geliyoruz. Bye.
Bay bay. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar biz arka tarafa geçince hemen devam ediyoruz. 3. Evet arkadaşlar işte geldik.
Kedi var. Hadi o ne var?
Dobroski.
Hadi.
Ana fare yakalamış.
Amına kodum.
Bakacağım.
Nereye bıraktın lan fareyi?
Aldı aldı ağzında.
Eşol eşek.
Ana. Bak burada ne var? Bomba flashback.
At.
Hadi gelin size ördeklerimle tanıtayım.
Evet arkadaşlar, orası da ördeklerini ve tavuklarını gösterecek değil mi?
Şuraya koyayım ben.
O sırada düşer.
Yok. <laughs> Bak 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 sesi geldi.
Allah, kafama yağmur yağıyor.
Ding ding.
Bakın arkadaşlar, bunlar saldırıyor mu?
Yok.
Merhaba. Dah dah.
Dur dur.
Rulo kart mı vereceğim?
Zeytin gel.
Reklam değil.
Zeytin.
Zeytin. Neredesin?
Dur dur, ben yemek verdim de geliyor. Zeytin. Gel buraya.
Dur bir tane de ben vereyim. Dur.
Zeytin.
Zeytin hangisi? Bir dakika versene.
Zeytin nerede lan?
Versene. Verir misin?
Dur bakayım, dur dur.
Verir misin bir tane?
Zeytin yok.
Hayır, elimde tutacağım.
Dur, zeytin yok.
Harbiden lan zeytin yok.
Zeytin. Gel.
Zeytin neredesin lan?
Gel benim aşkım. Yemek verdim.
Allah Allah. Nereye kayboldu bu?
Burada mı?
Burada mı?
Evet.
Zeytin.
Bakalım yumurta yapmış mı? Yok. Gel.
Ananı
Gel yemek ver.
Ver, elinden ver bu arada. Zeytin. Burası acayip bok kokuyor arkadaşlar bu arada.
Gel benim aşkım.
Hemen ışığı açalım. Zeytin.
Koydum buraya. Nereye koyayım? Sen nereye koyayım benim canım? Koydum buraya, yersin.
Allah ekber.
Boş ver, yeme.
Aynen yer.
Gelin.
Bir tane versene, canım çekti.
Tavuklar yiyor, biz niye yemiyor? Şunun altında feci çıkacak burada.
Feci mi?
Ne?
Yani.
Alın. Size.
Biraz da ben de atayım mı?
Alın. Çok var ya. Start.